Arkadaşlar, bu bölümümüzde de Başkomutanlık Kanunu ve Tekalif-i Milliye Emirleri hakkında kısa bilgilerinizi sunacağım. Tabii ilk olarak yine biraz daha geriden alarak gelelim. Neden bahsettik? İkinci İnönü Muharebesi. Bu muharebede Yunan kuvvetleri başarısız olmuştur. Tabii ikinci İnönü Muharebesi'nin sonuçları itibariyle de önemli olduğuna vurgu yaptım. Neydi sonuçları? Fransızların Türkiye Büyük Millet Meclisi ile siyasi ilişkileri geliştirdiğini gördük ki Zonguldak'ı Fransa boşaltacaktır. İtalyanların Anadolu'dan yavaş yavaş çekilmeye başladığını görüyoruz. Ege ve Akdeniz'de işgal ettiği bölgelerden yavaş yavaş çekilmeye başlar. Ve yine Malta sürgünlerinden bir kısmının da serbest bırakıldığını görüyoruz. Bunlar önemli gelişmeler. Yine tabii bu İnönü muharebelerinin İsmet İnönü'nün tanınması ve başarılı bir figür olmasında önemli etkisi olacaktır. İki muharebede de Yunan kuvvetlerini durdurmayı başarır. Tabii burada yine dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de Aslıhanlar ve Dumlupınar Muharebesi. Burada Refet Bele'nin bir taarruz girişiminde bulunduğunu görüyoruz. Lakin istenilen başarı elde edilemez. Bunun önemi nedir? Bu taarruz kuvvetine hala erişilemediğini, varılamadığını, hala o donanımda olmadığımızı göstermesi açısından önemlidir bu muharebe. O yüzden buna da dikkat etmek gerekir. Aslanlar ve Dumlupınar Muharebesi diye de adlandırabiliriz. Tabi Yunan kuvvetlerinin yine takviye edildiğini, Kral Konstantin'in tüm cephelerden hücum emri verdiğini görüyoruz. İşte Kütahya Eskişehir muharebeleri bu şekilde başlayacaktır. Tabi yine İngilizlerin de destekleri var Yunanistan'a bu konuda. Ve sonuç itibariyle bütün cephelerden bir harekat düzenlendiği için bu savunma hattını tutamayız. Tutamadığımız zaman da Kütahya, Eskişehir ve Afyon'un Yunan kuvvetlerinin eline geçtiğini görüyoruz. Altıntaş Savaşı'yla. Tabi Mustafa Kemal Atatürk'ün ordunun tamamıyla yok olmasını önlemek için adım attığını görüyoruz. Ki burada ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi emrini verir ve ordu Sakarya'nın doğusuna çekilir. Tamamen yok olmadan veya yıpranmadan. Tabi mecliste de tartışmaların başladığını görüyoruz. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özellikle Mustafa Kemal Atatürk'e muhalif olan kitleler de var. İşte millet nereye gidiyor, ordu nereye gidiyor, bu nasıl çözülecek diye söylemlerde bulunmaya başlarlar. İşte burada başkomutanlık konusu gündeme geliyor. Burada Rıza Nur, Vehbi Bey ve Mahmut Esat Bey'in başkomutanlıkla ilgili teklif sunduklarını görüyoruz. İşte bunun üzerine de başkomutanlık kanunu çıkartılacaktır ve bu Mustafa Kemal Atatürk'e verilecektir. Yalnız şunu özellikle belirtmek gerekiyor. Muhalif kitleler özellikle istemesinin nedeni başarısızlıktan sonra, eğer bir başarısızlık olursa suçlayacak birini bulacaklardı. O da Mustafa Kemal Atatürk olacaktı. Bu yüzden de Başkomutanlık Kanunu'nun çıkartılması ve bu kanunun Mustafa Kemal Atatürk'ü başkomutan yapmasına izin verdiler.
Diyebiliriz. Ki 3 ay süreyle verilmiştir. Başkomutanlık Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait yetkilerin 3 ay süreyle kullanılmasını ifade eder. Yani mülki, idari, askeri her konuda emir verme yetkisi vardır. İşte Mustafa Kemal Atatürk de Başkomutanlık Kanunu'yla beraber Tekalif-i Milliye Emirlerini yayınlar. Ya Tekalif-i Milliye Emirleri nedir diye sorarsanız bunlar aslında girilecek bir mücadele, belki de son bir muharebe bile olabilirdi. Bunun için tüm hazırlıkları ifade eder. Yani halktan alınacak silah, mühimmat, eşyalar, giysiler vesaireleri hepsini ifade eder. Ki bunlar toplanır. Dediğim gibi son bir belki muharebe olacak. Bunun için hazırlıklar yapılması açısından önemliydi Tekalif-i Milli Emirleri. Yine İstiklal Mahkemelerinde kurulduğunu, daha doğrusu faaliyette olduğunu görüyoruz bu dönemde. Tabii şunu da belirteyim. Bakın Tekalif-i Milli Emirleriyle ilgili toplanan her şey tutanaklara geçirilmiştir. Ve 1923 ile 1929 yıllarında devlet tahvilleri olarak ödenmiştir. Yani Tekalif-i Milli Emirleri öylesine alınmış, her şey alınmış gibi düşünmemek lazım. Ya da ödenmediği gibi düşünmemek lazım. Bunlar tutanaklar halinde düzenlenmiş. Kimden ne alınmışsa bunlar 1923 ile 29 yıllarında devlet tahvilleri olarak ödenmiştir. İşte bu hazırlıklar Sakarya Meydan Muharebesi'ne gidiş süreci için çok önemli olacaktır. Ki bundan sonraki videolarımızda da Sakarya Meydan Muharebesi sürecine bakacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu itibariyle bakarsak 1. İnönü Muharebesi, orayı bitirdik. Sonuçlarına değindik. Londra Konferansı, Moskova Afganistan Dostluk Anlaşması, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, 1921 Anayasası dedik. Geldik oradan ne oldu? İkinci İnönü Muharebesi. Öncesinde başlayan isyan, Koçgiri İsyanı, Pontus Rum İsyanı. İkinci İnönü Muharebesi'nin kazanılması, isyanların bastırılması, değil mi? Aslan Dumlupınar Muharebesi kayıp. Yani taarruz ediyorsun, başarılı olmuyorsun. Taarruz edemediğimizi gösteriyor. Kütahya Eskişehir'de yoğun bir Yunan kuvvetinin saldırısı var. Geri çekiliyorsun Sakarya'nın doğusuna. Meclisin tepkileri, Başkomutanlık Kanunu çıkartılıyor. Ne oldu arkasından? Tekalif Milli Emirleri yayınlandı ve Sakarya Meydan Muharebesi için hazırlıklar başladı. Olay bu şekilde cereyan ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.